Evet değerli arkadaşlar, ben Mehmet Aydın. Google Ads eğitimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz uzantılarda telefon uzantısı konusu. Adından da anlaşılacağı gibi telefon numarasının eklendiği reklamımıza telefon numarasının eklendiği bir uzantı, böyle bir telefon işareti çıkar. Bir örnek bulamadım ama bu şekilde burada bir telefon çıkar ve siz bastığınız zaman direkt telefon bağlantısına yönlendirilir. Bu reklamı nasıl açıyoruz? Yine uzantılar kısmına geliyoruz. Tüm kampanyalardan uzantılar navigasyonda göstereyim kısmına geliyoruz. Burada tıkladığımız zaman telefon uzantısı ekle diyoruz. Hangi reklama, hangi kampanyaya telefon uzantısını ekleyeceğini soruyor. İşte ben diyorum ki dijital pazarlama kampanyama git ve oradaki yere telefon uzantımı ekle diyorum. Bu şekilde bakın, numaralı telefonu arayın. Gördüğünüz gibi bir telefon işareti. Bunu kaydettiğim zaman, bastığı zaman direktman telefon numarası uzantısı çıkıyor ve buraya bastığı zaman direkt beni arayabiliyor. Bu da aslında bir web sitesi olmaksızın direkt telefona yönlendirme şeklinde. İşte çekici arama, işte ne bileyim acil çilingir arama, yolda kalma, kapıda kalma, tüm bu şeylerde acil veya işte ne bileyim su tesisatçısı, su tesisatçısı telefon, en yakın su tesisatçısı telefon. Bakalım burada böyle bir reklam vermişler mi? Yani kimse bu reklamı vermemiş, böyle bir reklam. Ama aslında burada bir telefon numarası olsa şak diye insanlar bu telefon numarasını, bakın burada bir telefon numarası vermiş ama o başka bir yerde vermiş. Yani şurada reklamlarda bu telefon numarası çıkacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.